İngiltere siyasetinde son haftalarda neredeyse bütün partiler Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden yani E C H R'dan ayrılmayı tartışıyor. İnsan Hakları Sözleşmesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da insan haklarını korumak için kuruldu ve İngiltere bu sistemin kurucu ülkelerinden biriydi. Ama yetmiş beş yıl sonra aynı ülke artık bu düzenden çıkmayı konuşuyor. Tartışmayı ilk başlatan Reform U K lideri Nigel Farage'dı. Bu fikri seçim manifestosuna koymuş ve oy oranını hızla yükseltmişti. Ardından Muhafazakar Parti lideri Kemi Badenoch da geçtiğimiz hafta bir çıkışı resmen hedeflediğini açıkladı. Başbakan Keir Starmer ise ayrılığa karşı, ancak göç yasalarının nasıl uygulandığını yeniden gözden geçirme sözü veriyor. Hedefi E C H R'dan çıkmak değil, sınır dışı kararlarını engelleyen bazı maddeleri gözden geçirmek. En çok merak edilen soru şu: İnsan Hakları Sözleşmesi gerçekten sınır dışı kararlarını durduruyor mu? Son beş yılda bu kararlarla sınır dışı edilmekten kurtulanların oranı sadece yüzde üç nokta beş. Yani sistem felç olmuyor ama siyasette bu konu güçlü bir sembole dönüşmüş durumda. Göçü kontrol etmek istiyoruz ama insan hakları izin vermiyor demek, halkta karşılığı olan kolay anlatılan bir söylem. Sonuç olarak İnsan Hakları Sözleşmesi'nden çıkmak pratikte göçü durdurmayacak gibi gözüküyor.